Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazı bükme ile karşınıza geliyoruz. Öncelikle hamurunu şefimde yoğuracağım için beş su bardağı un ekledim şefin kovasına. Bir tatlı kaşığının yarısını tuz ekliyorum canlar. Şöyle içini açacağım ve ona göre de sıcak su ekleme yapacağım. Şu an şu yeterli. Kontrol olarak suyunu vereceğim canlar. Üzerini streçledim. İç harcını hazırlayıncaya kadar. Evet canlar, pazımızı iyice yıkadık. Bir fincan sıvı yağ ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Malzemeyi ikiye de katlayabilirsiniz canlar, hamurunuza göre. Bunlar iyice karışacak canlar. İç harcımız da tamamlandığına göre hemen hamuruna başlayabiliriz. Tezgahımıza biraz un serpelim. Hamurumuzu alalım. Toparlayalım hamurumuzu. Beze parçaları için bölüm yapalım. Biten bezelerimizi kabımıza yerleştirelim. Üzerini streç serelim ki kabuklanmasın canlar. Bezenin birini açmaya başlayalım.
Şu incelikte, çok fazla kalın değil. Yeterli şu kadar açılması. Toplamında o malzemelerle ben on iki tane bezeye böldüm. Daha da küçültüp daha da büyütebilirsiniz hamur bezelerinizi canlar. Şu an ben altı tane açtım. Onları dolduracağım. Hazırlıyorum. Şimdi içimizi ekleyelim. Her bükmemizin içine. İyice dağıtalım kenarlarına. Bir kenarı boş dursun. Böyle bir kenarı boş dursun canlar. Şöyle yaptım. Şöyle katlıyoruz canlar. Çok kolay, pratik. İyice bastıralım şu kenarları. Şöyle içine alalım içlerimizi. İkiye katlayıp kenarlarını bastıralım. Kızmış olan tavamıza, yani ısıttığımız tavamıza gözlemelerimizi böyle yerleştirelim ikili. Ters çevirelim. Tekrar pişirelim. Evet canlar, pişirdim. Şimdi yağını süreceğim. İsterseniz tereyağı, isterseniz margarin, böyle sıcak sıcağına hemen sürün canlar. Hemen önünü arkalı çevireceğiz, süreceğiz canlar. Şöyle ortadan keselim sunum için. Evet canlar. Hepsini de yaptık. Çok güzel oldu. Şöyle çok ince bir kanalı oluyor. Dikkat ederseniz hamuruna. Harika oldu. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.